Doğal güzelliği, sessizliği, trafikten uzak olması insanları muhakkak ki etkilemiştir. Ancak son 15-20 senede bu özelliğimiz maalesef kalmadı.
Vallahi adada yaşamak şahane, hatta şapşahane diyebiliriz.
Bizim zamanımızın çocukluğu yok. Bizim dönemimiz bambaşkaydı.
Ya adanın araçları ya bu kadar olur ya. Bak üstümüze geliyor ya. Gel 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 gel. Evet.
3 Şubat 73 İstanbul doğumluyum. Yüksek öğrenimimi Amerika'da tamamladım. Çocukluğumdan beri, bebekliğimden beri adadayım. Son 6-7 senede yaz kış adadayım.
Doğma büyüme Büyükadalıyım. Evliyim. 2 tane kız çocuğu sahibiyim. Emekliyim bu arada. 21 senelikte muhtarlık görevini sürdürmekteyim. 2004 senesinde ben aday oldum. Muhtarlığa aday oldum. 7 aday içerisinde muhtarlığı kazandım. 5 dönemdir de yaklaşık 3 dönem benim karşıma kimse çıkmadan tek başıma Büyükada'da aday oldum. Tek başına aday olan muhtarlardan bir tanesiyim ben.
1962 yılında İstanbul'da Eyüp'te doğdum. 3,5, 2,5-3 yaşlarında çocuk felci geçirdikten sonra okula geç başlamama rağmen koltuk değneklerimle yürüyerek bugünlere kadar geldim. Şimdi de akülü bir araçla adada hayatımı sürdürüyorum. Galiba İstanbul'un güzel zamanlarını yakalayanlardan birisi sayabilirim kendime. Yani çünkü bizim dönemimizde mahalle kültürü henüz vardı. Eyüp de çok ilk semti olduğu için o zamanlar bozulmamıştı İstanbul ya da son zamanlarıydı. Hızlı fabrikalaşma dışarıdan göç almaya başlamıştı. Fakat biz orada o bahçelerde, arsalarda oynaya oynaya, eğlene eğlene güzel bir çocukluk yaşadım diyebilirim.
Hayatımızı değiştiren albüm bu ya. Beatles. Hem de bu orijinal şey, Parlophone. Bunu sahafta buldum. Kaçırmadım. Çok ucuz aldım. 100 lira. Benim adım Taner Öngür. 1949'da İstanbul Fatih'te doğdum. İşte ilkokul, lise filan derken 1964'te Şehzadebaşı Kulüp Sineması'nda Volkanlar isimli bir grupla günde 5 defa filmlerden önce kontrbas çalmaya başladım. 14 yaşındaydım. Benim dayım Büyükada'da balıkçıydı. Biz yaz tatillerini dayımın yanında Büyükada'da geçirdik. İlk bisiklete binmeyi orada öğrendim yani.
Adada hizmet sektöründen bakkallar olsun, manavlar olsun, diğer işletmelerin yaklaşık %70'i, %80'i Rum esnafın uhdesindeydi. Onlar çalıştırırlardı dükkanlarını ve sonradan adaya gelen insanlar da onların yanlarında çalışırlardı.
Doğma büyüme Büyükadalıyım. İsmim Agni Küçük Nikolaidis. Rum cemaatinin başkanıyım. Başkanlığını yapıyorum. Çocukluğum çok güzeldi adada. Hele ilk 10 yılı faytonlarımız vardı o zaman. Bisikletlerimiz vardı. Ben okula bisikletle gidip gelirdim ya da babam kendi bisikletiyle beni bırakırdı. Oynardık, zıplardık. Çok hoştu.
Karşı komşum Ermeniydi. Alt komşum, üst komşum Rum'du. Yan komşum Türk'tü. Hepimiz kardeşçe yaşıyorduk. Bütün çocuklar beraber büyüdük. Bir gün onun bahçesinde onun annesi bize tatlı, kek, meyve suyu falan hazırlardı. Ertesi gün benim annem, ertesi gün diğer arkadaşın annesi. Biz böyle büyüdük. Bizim çocukluğumuzda kapıların üzerinde anahtar dururdu. İnanın, anahtar kapının üzerinden çıkmazdı. Bugün bunu yapamazsın. Bugün bizim ev buradan 200 metre mesafede. Evden bu tarafa geliyoruz. Bir yarım saatliğine buraya limana inelim, arkadaşlarımızı görelim. Kapıyı kilitliyoruz. Balkon kapısını kapatıyoruz. Çünkü adaya gelenlerin ipini koparan adada bugün. Kusuruma bakmayın, biraz ağır olacak. İstanbul öldü gitti. Yani ne demek istediğimi anlayın. İstanbul'u bitirdiler. Tabii ada da bitti.
6-7 Eylül olaylarından sonra Rumların adalardan gitmesi hadisesi çok daha yoğun bir halde oldu. Yine her şeye rağmen Büyükada'da yüzlerce aile kaldı. Biz onlarla büyüdük ama daha sonraları tabii onlar da yavaş yavaş terk ettiler adayı, gittiler.
Böyle insanca yaşamış, insanca büyümüş çocuklar olarak biz son nesiliz.
Benim muhtarlık dönemim zamanında yaklaşık 50'ye yakın aileler vardı. Şu anda çok az aile kaldı diyebilirim. Eski yaşam tarzını ben açıkçası çok özlüyorum. O insanlar artık yoklar. Bu adetleri sürdürmeyi, toplum olarak barışıklığın bir arada olmasını gönlümüz her zaman istiyor. Maalesef ki hayallerde kaldı diyebilirim yani.
Türk vatandaşıyız. Askerliğimizi yapmış, bu memlekete vergimizi ödüyoruz. Ahmet Mehmet hangi şartlarla yaşıyorsa Vasil de Dimitri de Costa da aynı şartlarla yaşamalı. Çünkü herkes burada askerliğini yapmış, bu memlekette doğmuş. Benim kökenim Anadolu. Ben aslen baba tarafım Kayserilidir. Anne tarafım Karadenizlidir.
Ben Yani Patatuka, Büyükada'nın doğması. Hastane mastane de yok. Ebeyle doğdum. Ebemi tanıyan bir insanım. İkinci annem.
Bu yörenin insanı. Canım be kardeş, sevmez miyim? Doğduğum yer, topraklarım. Şükürler olsun biz yurt dışında çalıştık. Büyükadalı olarak isim bıraktık oraya. Hani ne diyorsun? Sana bir şey diyeyim mi? Dünyanın en zengini benim kardeş.
Sadece benim düşüncem değil bu. Adada yaşayan hemen hemen %90'ın üzerinde olan insanlar bu adaya huzur bulmak için geliyorlar. Yani İstanbul'dan gelen insanlar da, İstanbul'un trafiğinden kaçan insanlar burada oturup adanın doğal güzelliğini yaşayarak, temiz havasını alarak, temiz denizine girebilme fırsatını bulmak için geliyorlar.
Benim koltuk değneklerim kollarım taşıyordu. Sakatlık halimin ilerleyeceğini bildiğim için, düşündüğüm için sosyal olarak da rahat edebileceğim yer olarak adayı düşündüm.
Sadece sanatımı değil, sağlığımı da etkiliyor. Çünkü Heybeliada konumu dolayısıyla aldığı rüzgarlar ve en büyük orman alanına sahip olması nedeniyle tüberküloz veya akciğer hastalıkları olanlar için havası temiz diye bir, yani benim sağlığımı etkiledi. Sigara kullanıyorum, 75 yaşındayım ama bana en az bir 5 sene ömrüme ömür kattı burası o açıdan. Sanat dersem müzik zaten. Müzik yazmak, bestelemek, mix etmek sessiz bir ortamda çok daha rahat oluyor. Rahat konsantre olabiliyorsun.
Adanın belki de keyfini çıkartan ender insanlardan bir tanesiyim. Çünkü ben adadaki dayanışmayı, adadaki dostluğu, adadaki hani sevgi paylaşımını, yokluk paylaşımını, varlık paylaşımının hepsini ziyadesiyle yaşıyorum.
Kış şöyle geçiyor burada. Şey oluyorsun yani 1930'lara 40'lara gidiyorsun yani. Zaman mefhumunu yitiriyorsun. Çok geçmişe gidiyorsun. Çünkü adanın evleri filan da o dönemin şeylerini hatırlatıyor. Sokaklarda kimse olmuyor.
Sahile gidiyorsun, sert bir rüzgar bilmem ne. Aslında çok harika yani. Bir de kış nüfusu eskiden azdı mesela. Son yıllarda çoğaldı. İstanbul'dan bayağı göç aldık burası yani o anlamda. Ve güzel de oldu. Güzel insanlar geliyor. Bir de kışın da hani çok boş oluyordu. Hele geceleri kışın. Gece şurada yürümekten korkar görüntüsü dolayısıyla. Kimse yok, ses yok, şey yok. Tamam da insan yoksa korkuya da gerek yok yani. Yaz gelsin istiyoruz iklim açısından, güneş açısından. Ama sadece güneşle birlikte büyük kalabalıklar gelmeye başlıyor. Onlar da güzel, onları da seviyorum. Ama bir yerden sonra da yoruyor. Hele şu araçlar maraçlar burada artık hakikaten suyu çıktığı için. Bu çöp kamyonları, büyük araçlarla bir de gövde gösterisi yaparak ilerliyorlar. Onlar biraz sinir bozuyor. İstanbul gibi büyük bir metropolde hala yasal yaya yolu yazıyor. Yani yaya yolu olarak geçerli bunlar. Yürüme yolları. Yaya yolu olarak belirlenmese trafik lambası ve yaya geçitleri olur değil mi? Onlar yok mesela.
Kışlık nüfustan bahsediyorum. 11 bin ile 12 bin civarındadır. Tabii bu nüfus yaz sezonu içerisinde 50 binleri, 100 binleri buluyor. Günübirlikçiler de devreye girdiği zaman çok daha fazla olabiliyor. Bu konuyla ilgili tabii ki adaların ulaşımı ve adada yaşayan insanların hizmet alma konusu aksama oluyor. Hem belediye hizmetlerinde olsun hem kamu kurumlardaki hizmetlerde olsun. Bir de üstüne üstlük bayramlarda <laughs> biliyorsunuz bedava giriş geçişler oluyor. Herkese vapurlarda da olduğu için İstanbul'daki yaşayan insanlar adalara gelmek, görmek istiyorlar. Korkunç derecede kalabalık oluyor. Mesela bu geçmiş dönemimizdeki Kurban Bayramı'nda sadece Büyükada'ya 60 bin kişi geldiğini biz öğrendik. Diğer adalarla birlikte 200 bini bulan bir kalabalık oluyor. Faytonların olduğu süre içerisinde adalarda aslında ulaşımla ilgili pek sorunumuz yoktu aslında. İnsanlar ihtiyaçlarını yürüyerek ve bisikletlerle çözüyordu. Dolayısıyla faytonlar da sadece dış ulaşımda kullanılıyordu. Yani adaya gelen turistlerin adada gezip dolaşmasını sağlayan araçlardı aslında. Faytonların adadan kaldırılmasının altında yatan tek sebep faytoncu esnafının sadece gelir elde etme aracına dönüştüğü için hayvanlara yapılan eziyetler ve vatandaşa karşı davranış şekillerinin bozuk olmasından dolayı gündeme geldi. Dolayısıyla ben bir muhtar olarak dedim ki Biz adalarda faytonlardan ve atlardan şikayetçi değiliz. Biz onları kullanan sürücülerden şikayetçiyiz. Onların rehabilite edilmesi ve onların bu konuyla ilgili eğitilmesi gerekir diye savunma yapmıştık ama hayvan haklarının ihlali de gündeme geldi o dönem hatırlarsanız. O konuyla ilgili adalarda faytonlar kaldırıldı. Kaldırıldıktan sonra zaten daha da korkunç bir boyuta geldik. Ancak bu geçen 4 sene süreci içerisinde gitgide kaos büyüdü. Bu kaosun artmasının altında yatan sebep ulaşım konusunun yetersizliğinden, vatandaşın taleplerinin artmasından dolayı kaynaklandı. Kaçak olarak kullandıkları araçları kiraya veren bir grup ortaya çıktı. 2 sene önce 25 taneydiler. Şimdi yaklaşık 100 taneye yakın korsan araçlar çalışmaya başladı. Bu korsan araçlar genellikle yurt dışından gelen turistlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla büyük paralar talep ederek insanları taşımaya başladılar. Kiralık bisikletlerin çoğalması, kaçak araçların, skuterların çoğalması, işte hem taksilerin ve diğer dolmuşların ada yollarında hareket etmeleriyle bir kaos ortamı yaratıldı. Yani ada halkının, adada yaşayan insanların yoldan geçemez haline geldiği bir durumla karşılaştık. Tabii ki bunun bir çözüme ulaşması gerekiyordu.
Bir ulaşım aracı olacak yani otobüsler var. İlk otobüsler güzel. Şimdi bunlar tamam biraz adaya pek uymuyorlar ama ben inanıyorum ki yetkililerimiz bir çözüm bulacaklar. Korsancılık vardı. Felaket yani ben İstanbul'da daha rahat yürüyordum. Yani adada artık geçen yıl ayağımı da kırmıştım. Sağıma soluma bakarak yani korkarak. Ben 60 yaşındayım, 60 yıllık adalıyım. <laughs> Korkarak yürüyordum adada.
Burada bir ulaşım karmaşası yaşanıyor. Şimdi zihniyet buralarda para kazanmak üzerine olduğu zaman buradaki o tarihi çöp sepetine atmışsınız demektir. Çünkü burada yaya yolu, karayolu diye bir şey yok. Buralar turizme göre düzenlenmemeli. Buranın kendisi zaten binalarının yapımıyla olsun, burada yaşamış eski insanların anılarıyla olsun. Zaten gelip yürüyerek, geçerek, binalarının yapısını inceleyerek böyle bir kültür turizmi ancak olursa buraların kıymeti artar.
Onlar elitler canım. Hepsinin yazlık kışlık evleri var. Kışın işte karşı Suadiye'de şeyde oturuyorlar. Burada villaları var. Adalara insanların gelmesini istemiyorlar. Kendini beğenmiş elitler. Evet öyleyiz. <laughs> Yok öyle değiliz. Kirada oturuyorum.
Yani başka da bir evim yok yani. Ev sahibi atsa sokakta kalırım yani.
Bu kültürle, bu eğitimle, bu insan sevgisiyle yetişen başka insanlar yok, kalmadı. Bitiyor. Ne yazık ki bitiyor. O eski adayı tabii özlüyorum. O eski İstanbul'u özlüyorum.
Yani diyorlar ada değişti, sevmiyoruz. Değişebilir, insanlar da değişebilir. Ama bir şeyi insan sevince kusurlarıyla da seviyor, değil mi? Çirkinlikleriyle de seviyor. Onları görmemezlikten geliyoruz.
Benim hayalim adada tamamıyla bu araçların kaldırılmasından öte insanların rahatça yürüyebileceği, çocukların yollarda rahatça kaza geçirmeme korkusu olmadan yaşayabileceği bir adayı hayal ediyorum. İnşallah bunu gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum.